Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh. Değerli dostlar, kıymetli kardeşlerim, Muhammed Esad Erbili Hazretlerinin Kaddesallahu Sırrah Kenzü'l-irfân isimli derleme hadisi şerif kitabından e, hadis-i şeriflerle birlikte oluyorduk. Yeni bir e, hadis sohbetimizde daha birlikteyiz. Bizleri bir araya getiren Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen iki cihan serveri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, âlinin, ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. iki yüz yetmiş iki numaralı hadis-i şerifimize gelmiştik. Yeni bir bölüme başlıyoruz. Babu fadiletil cihadi ve cihadin nefsi. Cihadın fazileti ve nefisle cihad etmenin faziletine dair Esad Erbili Hazretlerinin seçmiş olduğu hadis-i şerifleri burada hep beraber anlamaya çalışacağız inşallah. Ee, ilk, ilk nakledeceğimiz hadis-i şerifimiz İmam Suyuti Hazretlerinin Camius Sagir adlı eserinde yer alan şu hadis-i şerifimiz: Akrabul ameli ilallahi azze ve celle el cihadu fi sebilillah. Allahu Teala'nın rızasını elde etmeye en layık olan, en yakın olan amel Allah yolunda cihad etmektir. Ve la yukaribuhu şey'un. Ona hiçbir amel yaklaşamaz buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Bu hadis-i şerifi Esad Erbili Hazretleri Cenab-ı Hakk'ın rahmetini celb için, yani rahmetini çekmesi için en müessir, en etkili amel cihad fi sebilillah'tır. Yani Allah yolunda cihattır ki eftaliyette ona bir şey tekarrüp edemez. Fazilet bakımından Allah yolunda cihad etmeye hiçbir amel yaklaşamaz. Bu şekilde tercüme etmişler. iki yüz yetmiş üç numaralı hadis-i şerifimiz ise şöyle. Evvelu ceyşin min ummeti yerkebûnel bahre kad evcebu. Esad Erbili Hazretleri İmam Buhari Hazretlerinin sahihinde yer alan bu hadis-i şerifimizi şöyle tercüme ediyorlar. Ümmetimden en evvel deryada cihad eden fırka, yani denizlerde ümmetim içerisinde en e, ilk diyelim daha doğrusu ilk olarak cihad eden fırka tahkika, yani gerçekten cennet ve mağfireti kazandılar. Hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminden itibaren artık Müslümanlar karada olduğu kadar denizlerde de Cenab-ı Hakk'ın dinini yaymak için bütün dünyaya yayılmaya başladılar. İşte onlar Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazandılar. Buna Efendimiz Aleyhisselam bizzat şahitler.
Bu şerefe Hazreti Muaviye mazhar olmuştur. Demek ki Ümmeti Muhammed Aleyhisselam içerisinde ilk defa gemilerle efendim cihada çıkan o grubun önderliğini Hazreti Muaviye radıyallahu anh yapmış. Bu çok önemli kardeşlerim. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazandığına Efendimiz Aleyhisselam şahitlik ediyorlar. E efendim işte Hazreti Muaviye ile Hazreti Ali Efendilerimiz arasında şöyle şöyle olaylar olmuş. Yani olabilir. Biz bu olaylardan ibret nazarıyla çıkacağım, çıkaracağımız derslere bakmamız lazım. Efendim doğru gördüğümüz şeyler olabilir. Yanlış adım olduğuna hükmettiğimiz durumlar olabilir. Bu bizim bakış açımızda tespitlerimiz. O ama e, ne Hazreti Muaviye'ye radıyallahu anh ne de Hazreti Ali Efendimiz'e böyle aleyhte kötü, incitecek, rencide edecek onları asla sözler söyleyemeyiz. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'ın bu insanlardan razı olduğuna şahitlik etmiştir. Ve bu hadis-i şerifimiz Buhari hadisidir değerli kardeşlerim. Evet, iki yüz yetmiş dört numaralı hadis-i şerifimiz El cennetu tahte zilali suyufi. Meşhur bir hadis-i şerif. Cennet hini muharebede, yani savaş esnasında guzat-ı muvahhidinin, tevhid ehli gazilerin istimal ettikleri, kullandıkları kılıçların sayesi, gölgesi altındadır. Şimdi bu hadis-i şerifimiz zaman zaman yanlış anlaşılıyor ki Buhari, Müslim bu büyük zatların sahihlerinde, sahihayında, Ebu Davud, Tirmizi Hazretlerinin sünenlerinde yer alan önemli bir hadis-i şerif. Cennet kılıçların gölgesi altındadır. Bu ne demektir? Eğer bütün meşru yolları denediniz ve sonunda sizin malınıza, canınıza, vatanınıza, bayrağınıza, milli manevi değerlerinize kasteden insanlar geldiler. Sizin bütün bu değerlerinize dokunmak istiyor, halel getirmek istiyor. Ne yapacaksınız? İşte savaş şartları oluştuğu zaman efendim en son çare, savaşmaktan başka çare kalmadığı zaman cennet nerededir? O kılıçların sayeleri, gölgeleri altındadır. Yoksa efendim Müslüman hemen karşısındakini böyle kılıçla biçecek. Yani kelime-i şehadet söyle bakayım. Söylemiyorsa hemen kılıçla, bombayla, tüfekle insanları öldürecek. Bu hadis-i şerif bunu kastetmiyor. Yani cihat, cihat bizim için bir savunma e, hakkımızdır değerli kardeşlerim. Yani her türlü meşru yolu denedik, başka bir yol kalmadıysa elbette ki biz milli manevi bütün değerlerimizi ölümüne efendim ama gazi olacağız, ama şehadetle efendim neticelenecek, mutlaka savunmak. İşte o zaman nedir? Cennet kılıçların gölgesi altındadır. Öyle savaş alanından kaçmak yok. Ki elhamdülillah bu aziz milletin kanında da savaş meydanını terk edip kaçmak diye bir bozukluk asla söz konusu olmamış. Tarihte de günümüzde de elhamdülillah.
El mücahidu men cahede nefsehu. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam cihat ibadetinin sadece savaş meydanlarına hasredilmemesi gerektiğini, aslında cihadın Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanma yolunda hayatın tamamını kuşatan boyutunu bize bu hadis-i şerifiyle anlatıyorlar. İmam Tirmizi Hazretlerinin Süneni, Ahmet bin Hanbel Hazretlerinin Müsned'inde yer alan hadis-i şeriflerinde. Ne buyurmuşlar Efendimiz Aleyhisselam? Hakikatte mücahit, nefsi emmaresiyle mücahede eden kimsedir. Gerçek mücahit kimdir? Yani efendim işte ben hiç harama gitmedim. Gözüm harama hiç kaymadı. Elim harama gitmedi. Efendim e, veya hiç haram yemedim. Tamam da kardeşim hiç böyle bir şeyle imtihan oldun mu sen? Gerçekten gözünün harama kayacağı, elinin harama gideceği, efendim yani zimmetine para geçireceğin böyle imtihanlar başına geldi de hiç kimsenin, Cenab-ı Hak'tan başka kimsenin görmediği yerde bu fırsatlar elindeyken elinin tersiyle bunları itiyor musun? İşte gerçek manada mücahit sensin. E hocam işte benim ismim Mücahit. Tamam, çok güzel bir isim ama o ismi e, içeriğini doldurabilmek neye bağlı? Rabbimizin emir ve yasaklarını hayatımıza hakim kılmaya bağlı. Yoksa efendim şimdi bir savaş ortamı yok. Hiç mücahit yok mu Müslümanlar içerisinde? İsmi de mücahit olan, cismi de, karakteri de, hizmeti de mücahit vasfını almaya layık elhamdülillah sayısız Müslüman var. Rabbimiz hepimizi onlardan etsin inşallah. El harbu hud'atun. Muharebe için en ziyade lazım olan istimali hud'adır. Yani hile yapmaktır. Yani fenni harbi bilmeyen kimse hasmına mağlup olur. Şimdi savaşta bu şaka değil. Can boğaza gelmiş ve uğruna mücadele ettiğiniz değerleriniz var. Bu savaşı kaybederseniz dininizi yaşamak, efendim milli manevi değerlerinizi yaşatma e, imkanınız elinizden gidecek. Yani dünyanız ve ahiretiniz mahvolacak bir duruma düşeceksiniz. O zaman savaşta savaş taktiklerini biz ona savaş hileleri diyelim. Savaşın efendim mesela e, zaman zaman bu savaş meydanlarında yaşanan hadiselerden bir tanesi nedir? İşte savaşa davet etmiş diyelim karşı tarafı. Adam muhkem bir kale yapmış. O kaleyi boşaltmış. Karşı taraf büyük bir hücumla, büyük bir iştiyakla kaleye saldırıyor. Diyor ki ha bunlar kaleyi boşaltmışlar, kaçıp gitmişler. Ondan sonra herkes savaş düzeninden vazgeçiyor. Ordunun savaş düzeni bozulunca o kaleye yakın yerde konuşlanan efendim rakip taraf ne yapıyor?
Ani bir baskınla düşmanını alt edebiliyor. O yüzden savaştaki tekniği, taktiği, her türlü e, oyunu diyelim tabiri caizse öğrenmek durumundayız kardeşlerim. E bugün insan gücüne dayalı savaş teknikleri, taktikleri pek kalmamış olabilir. O zaman gelişen, değişen teknolojinin, efendim bugün füze varsa füzenin efendim oyunları neyse, yani işte bir dönem hatırlayalım güdümlü füzeler vardı değil mi? Hala da var da. Yani hedefe kilitlendiği zaman o hedefi yok etmeden asla peşini bırakmıyor. Güdümlü füzeler var. Efendim bu işte bizim füzemizi, bizim askerimizi böyle takip eden bir güdümlü füze varsa Müslümanlar olarak biz çalışıp onun o takibatını boşa çıkaracak sistemleri geliştirmek zorundayız. Bu hadis-i şerif bize bu hakikati e, gösteriyor. Bu minvalde yol almamız gerektiğini tavsiye ediyor. Men cahede fi sebilillahi vecebet lehul cenne. Fi sebilillah mücahit olanları, Allah yolunda cihad edenleri Cenab-ı Hak cennete dahil eder. Cennetine koymasını Cenab-ı Hak kendisine vacip görür. Bu hadis-i şerifimiz, bir önceki hadis-i şerifimiz İmam Buhari ve Müslim Hazretlerinin sahihinde, Ebu Davud ve Tirmizi Hazretlerinin sünenlerindeydi. Bu son naklettiğimiz iki yüz yetmiş yedi numaralı hadis-i şerifimizde İmam Münavi Hazretlerinin Künuzül Hakayık'ında yer alan bir hadis-i şerifimizdi. Değerli dostlar, bugünkü birlikteliğimizde Babu ma ca'e fi fadlil veliyyi ve alametihi. Yani Allah dostlarının, Cenab-ı Hakk'ın dostluğunu kazanmış olan velilerin fazileti ve alametleri nelerdir? Bununla ilgili yine Esad Erbil Hazretlerinin seçmiş olduğu hadis-i şerifleri de konu edinmek isteriz. Bu anlamda iki yüz yetmiş sekiz numaralı hadis-i şerifimizi Eballahu en yec'ale lil bila sultanen ala bedeni abdihil mümin. Ee, bu şekilde İmam Suyuti Hazretleri'nin Cami-ü Sagir'inden aldığı hadis-i şerifimizle e, taçlandırmış olalım. Cenab-ı Hakk'ın siyanetiyle, korumasıyla bela ve musibet abid, yani ibadete, ibadete düşkün olan mümini kamilin kalbini zikir ve fikirden men eylemez. Yani bir velinin alameti nedir? Cenab-ı Hakk'ın dostluğunu kazanmış bir kimsenin alameti nedir? Başına belalar ve musibetler gelmiş olsa da o kulun kalbi Cenab-ı Hakk'ı zikretmeye devam eder. O kulun gönlü, aklı Rabbimizle meşgul olmaya yine devam eder. Vay efendim işte hava soğudu, kulluktan vazgeçelim. Vay evde hanımla kavga çıktı, biz Rabbimizi unutalım. Vay efendim çocuğumla şöyle oldu, biz Rabbimize kulluktan geri duralım. Bu ne, bu neyi gösterir? Bu Rabbimize yakınlığımızın olmadığını gösterir. Halbuki bela ve musibet de gelse veli kulun halinde bir değişiklik olmaz. O yüzden İbrahim Tennuri Hazretleri ne der?
Hoştur bana senden gelen ya hilatü yahut kefen, ya taze gül yahut diken, kahrın da hoş, lütfun da hoş. iki yüz yetmiş dokuz numaralı hadis-i şerifimizin metni ise şöyle. Fi kulli karnin min ümmeti sabikune ve hum el budelâ'u ve sıddîkûne bihim yuskavne ve bihim yurzekûne ve bihim yudfa'ul belâ'u an ehlil ardı. Bu da yine meşhur bir hadis-i şerif. İmam Münavi Hazretleri'nin Künuzül Hakayık'ında yer alan, her karında, yani her asırda, her dönemde benim ümmetimde sabikun denilen kelime anlamı itibariyle önde gelenler, seçkin kullar vardır ki bunlara budela ve sıddikun denilir. Bu kelimeler kullanılır. Budela denilir. Yani seçkinler, sıddıklar, Rabbimizin e, mesajını tasdik eden insanlar anlamında sıddikun denilir onlara ve budela denilir. Haklarındaki inayet ve merhameti ilahiye o kadar mebzuldür ki, o kadar boldur ki sizler de o sayede yer ve içersiniz. Yani bu budela denilen, bu sıddıklar denilen insanlar sayesinde yeryüzündeki insanlar rızıklandırılırlar. Bu budela dediğimiz insanlar eğer yeryüzünden kesilirse, seçkin olan insanlar yeryüzünden kesilirse, yeryüzünün yani insanları, hayvanları, bitkileri, onlara lütfedilen rızıklar da durur. Peki, haklarındaki inayet ve merhameti ilahiye o kadar boldur ki sizler de o sayede yer ve içersiniz ve ehli arz, yani eh, yeryüzü ahalisi, halkı için vuku mutasavver olan, tasavvur olunan bela ve mesaipler, musibetler onlarla def ve ref olur demektir. Yani bir bela, musibet bir topluma gelecekse, o toplumda böyle sıddikun olan, sabikun olan insanlar varsa, onlar hürmetine Rabbimiz o belaları ve musibetleri o toplumdan def eder. O yüzden bu insanları fark etmek, bu insanların hani baktığınız zaman size Cenab-ı Hakk'ı hatırlatan, Efendimiz Aleyhisselam'ı, din-i mübin İslam'ı hatırlatan insanlar çok önemli. Ya adam orada duruyor işte. Yani dursan olur, durmasan olur. Öyle değil mesele. O insanın orada varlığı bizim nimetlenmemize, orada olmaması da başımıza türlü bela ve musibetlerin gelmesine sebep olur demek ki. Evliyaullahillezine izâ ru'u zükirallah. İşte bu bahsettiğimiz iki yüz seksen numaralı hadis-i şerifimiz İmam Suyuti Hazretleri'nin Cami-ü Sagir'inde yer alan hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar ki Cenab-ı Hakk'ın velileri onlardır ki görüldükte, yani görüldükleri zaman Allah hatıra gelir. İlla meğer ki gören kimsenin dünyadan başka bir arzusu olmasın. Efendim şimdi bir Allah dostu var bir yerde. Onu görüyoruz ama biz hatırlamıyoruz. Cenab-ı Hak aklımıza gelmiyor. Bu kusur Allah'ın dostunun mu? Biz tamamen dünya gözüyle bakaya ben, ben ondan nasıl faydalanabilirim? Ondan nasıl menfaatlenebilirim? Bütün endişem, bütün derdim buysa Cenab-ı Hak göstermez. Ama bizim gayemiz Rabbimizin rızasına ulaşmaksa baktığımız zaman bize Allah ve Resulünü hatırlatır o kimseler. Rabbimiz onların sayılarını çoğaltsın inşallah. Alametu ebdali ümmeti ennehum la yel'abune şey'en ebeden. Mahlukattan hiçbir şeye lanet etmemek, makamı velayette, velilik makamında bulunan ebdalinin, abdalların alametidir. Şimdi bir de abdallar var. Yani Cenab-ı Hakk'a kullukta seçkin makama gelmiş insanlar. Onları biz nereden tanıyacağız? Ne olursa olsun, her, yani şöyle diyelim, hangi şart altında olursa olsun kimseye lanet etmezler. Biz o zaman kendimiz efendim abdal, abdal dediğimiz Cenab-ı Hakk'a kullukta ileri gidenlerden olacaksak, olmak istiyorsak Allah kahretsin, işte Allah belasını versin, yani bana ettiğini o da kat kat çeksin. Böyle cümleleri elimizden geldiği kadar terk edeceğiz. Trafikte de terk edeceğiz. Anne babamızla konuşurken de terk edeceğiz. O abdal olan Cenab-ı Hakk'a kullukta üst seviyelere gelmiş kulların ahlakıyla ahlaklanmaya bu yönüyle dikkat edeceğiz. İmam Münavi Hazretlerinin Künuzül Hakaik'inde yer alan bu hadis-i şerifteki uyarıdan dolayı. iki yüz seksen iki numaralı hadis-i şerifimiz şöyle. Alametu hubbillah hubbu zikrillah. Allahu Teala'yı sevmenin alameti nedir? Cenab-ı Hakk'ın zikrini sevmek demektir. Yani onun zikri dilimize, kalbimize kolay geliyorsa, onu zikretmeyi böyle iple çekiyorsak Rabbimizi sevmenin alametidir. Ve alameti buğdillah, Allahu Teala'ya buğz etmenin alameti nedir? Buğdu zikrillahi azze ve celle, Allahu Teala'nın zikrine buğz etmektir. Cenab-ı Allah'a muhabbetin alameti zikrullah'ı sevmek ve buğzunun, yani Allahu Teala'yı sevmemenin alameti zikrullah'ı sevmemektir. El evvâbu'llezî yezkuru zunûbehu fil halâi feyestağfirullâhe. Evet, burada da evvab, yani bir tevvab var Arapçada, bir de evvab var. Kur'an-ı Kerim'de de bunun örneğini görüyoruz. Rabbimiz tevvab kelimesini de Kur'an-ı Kerim'de kullanır. Evvab kelimesini de. Bu evvab kelimesini de biz İbrahim Aleyhisselam'la ilgili e, Yüce Rabbimizin kullandığına şahit oluruz. İnnehu evvab.
Bir de Rabbimiz e, çokça tövbeleri kabul eden anlamında zatıyla ilgili de kullanıyor bu e, kavramı. Nedir? Evvab. Böyle bir zümre var. Evvab şu kimselerdir ki Allahu Teala ile kendileri arasında geçmiş günahlarını tezekkür eder, düşünür, hatırlar ve tövbe istiğfarda bulunur. Yani kimse bilmiyordur o günahları. Ama evvab olan, Rabbimize o münif olan, yangın yerine dönmüş kalbiyle yönelmiş işte bu evvab vasfını elde etmiş kimse ne yapar? O günahları içten içe düşünür, içten içe kaynayan bir semaver gibi diyelim tabiri caizse. Cenab-ı Hak'tan sürekli Estağfirullah el azim ve etûbü ileyh diyerek bağışlanma diler. Evet, bugünkü birlikteliğimizin son hadis-i şerifi Yakulullahu lid-dünya uhdumi men hademeni. Yine İmam Münavi Hazretleri'nin Künuzül Hakayık'ında yer alıyor bu hadis-i şerifimiz. Cenab-ı Hak dünyaya bana hizmet edenlere hizmet et diye emir buyurur, ferman eder. Şimdi dünyanın biz peşinden koşarsak demek ki dünya bizi terk eder. Ama biz Rabbimize hizmetkar olursak, onun emir ve yasaklarını yerine getirirsek dünya bize hizmet etmeye mahkum. Mevlamız öyle emir buyurmuş dünyaya. Kim bana hizmet ediyorsa ey dünya sen de ona hizmet et. Gerçekten bakalım hayatımıza bunu çok tecrübeyle görmüşüzdür. Dünyayı kovalayan insanlar bir türlü yakalayamazlar. Ama dünyadan kaçanlar varsa dünya hep onların peşine gitmiştir yani. O yüzden dünyayı da ahireti de kazanmak için Rabbimize, onun kelamına, Resulüne, milli manevi bütün değerlere hizmetle e, zamanımızı kıymetlendirmek lazım. Cenab-ı Hak dile getirmeye çalıştığımız bu hakikatleri layık olduğu şekilde anlayabilmeyi ve bu hakikatlerle hayatımıza yön verebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Bir başka Kenzü'l-irfân sohbetimizde buluşmak üzere hepinizi Cenab-ı Hakk'a emanet ediyorum değerli dostlar. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.